Gel hadi.
Bak burada büyük yapmışlar.
Evet, annen gibi tarafa gittik ha. Şu şeyden geçelim. Gel. Şimdi etrafından dolanalım.
Başka bir şey yok. Annem bir arasana.
Annen gibi şimdi buluruz. Biraz öyle dolanalım. Onlar da o tarafa gitti. Gel.
Bak. Bunda ne yazıyor?
Gel de bu taraftan okuyalım. Aşık Paşa Türbesi'ymiş. Evet.
Ben bu tarafa gidiyorum.
Hayır, oradan geçilmez. Şuradan geçeceğiz. Gel. Bir daha gelirken senin oltanı getirelim. Tamam mı?
Balık tutalım.
Evet, büyük balık tutalım.
İnşallah köpek, Köpek falan, köpek balığı yoktur.
Kocaman balık tutalım.
Yunus falan yoktur.
Ben köpek balığından korkarım.
Ben de Yunus'tan korkmuyorum. Ben Yunus'tan da korkmuyorum, köpek balığından da korkmuyorum.
Sen büyüdün artık ya.
Asım nereye gitmişti?
Asım abingil herhalde şu tarafa gitmiştir. Bak orada da minyatür atlar var. Gel onlara bakalım. Oo, Superman.
Olsunlar.
Evet, ben Superman'i gördüm.
Batman.
Batman. Yanındaki ne?
Yanındaki de Spider.
Ne?
Ultraman. Ultraman, Spiderman.
Evet.
Superman. Joker. Joker bu da Superman. Superman.
Evet.
Batman.
Evet.
Ultraman. Spiderman.
Evet. Bu taraftakiler ne? Kaan gel.
Hayır.
Kaan, bunları da tanıyor musun? Kaan, beyaz ata bak.
Görüyorum.
Evet.
Sen şuna bak.
O ne? Aa, bak bak bak. Vilma Fred Çakmaktaş. <laughs> Biz çocukken hep bunların çizgi filmlerine bakıyorduk. Kaan. Taş Devri.
Gölge zaten. Ben de konuştu. Anne bu ne?
Ya.
Gireyim mi?
Girme girme, gel.
Ama herkes geliyor. Ben de geliyorum, herkes geliyor.
Gel şuradan geçelim gel. Babaannen orada, biz şu tarafa bakalım gel.
Ama herkes geliyor.
Tamam, biz de gireriz gel. Aa bak şurası çok güzelmiş, gel buradan bakalım yukarıdan.
Bakacağım.
Yukarıdan bakalım gelelim.
Gel hadi. Bak yukarıdan bakalım gelelim gel. Şirinleri buldum. Kaan. Şirinleri buldum. Kaan. Kaan şirinlere bakar mısın?
Ben de
Aa, çok güzel bir yer ya. Heh, meşhur Keloğlan. Eşeğiyle beraber.
Kaan, ben pembe panter buldum. <laughs> Kaan. Kaan, ben pembe panter buldum. Panorama Müzesi çok güzel ya. Değişik bir yer. Evet.